Efendim selamun aleyküm.
Öncü Medya Genel Yayın Yönetmeni Sadullah Ünsal, kusursuz kafede çalışan özel gereksinimli genç kızın bir güzellik merkezinde yaşadığı mağduriyeti gündeme taşımasının ardından devletin gerekli organlarının harekete geçmesinden duyduğu mutluluğu ve her zaman milletinin emrinde olan devletine minnetini son programda kelimelere döktü. Devlet adeta yaratıcı, bizi kaderin sahibi Allah gibi, tabi haşa kıyaslamıyorum ama onun yeryüzündeki silüeti gibi bir olgu diyen Ünsal sözlerine şöyle devam etti.
Devlet çok güzel. Devletimiz çok güzel. Devletimizin, milletimizin kıymetini iyi bilelim. Devlet adamı olmak, devlet adamı gibi hareket etmek o da güzel. Devletle milletin arasında köprü olan idareci olmak başka bir güzel. Ama milletin derdiyle dert, dertlenen bir devlet hepsinden daha güzel. Bunu niye söyledim? Şimdi pazartesi günü bir konuya temas ettik. Bir güzellik merkezinde yaklaşık işte bir yıl Ağustos ayından bugüne kadar Allah kalbine hiçbir hille vermemiş, hiçbir hurda vermemiş, samimi, saf duygularla e, kusursuz kafede çalışan bir kardeşimizin güzellik merkezinde adeta böyle farklı farklı sebeplerle ciddi şekilde dört yüz sekiz bin lirasının alındığını söylemiştik. Kusursuz kafede Mine Hanım var, işletmenin sahibi ve Senem Hanım var. O e, gönül insanlarının, kusursuz kafedeki çalışan o gönül insanlarının, o e, Allah'ın sevgililerinin diyelim artık yani. Çünkü bizde her türlü şeytani manevra var, onlarda yok. Onlar temiz. Bize göre çok temizler. Bu insanların derdiyle dertlenen iki tane insanın ortaya koyduğu iradeden sonra bu hayat e, gerçekleşti. Biz bu haberi dillendirdik.
Ünsal şöyle devam etti.
Bu yavrumuzun inşallah, inşallah kardeşimizin, daha doğrusu yavrumuzun inşallah e, istismar edilen paraları, istismar edilen duyguları, o saf iyi niyetlerinin karşılığında e, verdiği paralarla onları manen istismar etmenin karşılığındaki hakikati Cumhuriyet Savcılığında efendim e, devletimizin adaletli, hakikatli savcıları, hakimleri tarafından bunun gereği yapılacak. Bundan endişe yok. Bundan endişe yok. Ve bu güzel haberi sizinle paylaşırken özellikle bu konuda biz bilemeyiz tabii. Bu işin bir görünmeyen bir eli vardır. Görünen elleri vardır. Dokunan elleri vardır. Dokunmayan elleri vardır. Kim bu işte, bu işte zerre miskal gayret sarf ettiyse tüm bu konuda bu mazlumun, bu samimi insanın, bu saf insanın, bu temiz insanın hakkını yerine getiren devletimize ben buradan teşekkür ediyorum. İşte devlet olmak bu.
Devlet milletin yanında olduğu sürece, devlet milletin derdiyle dertlendiği sürece devlet kadife eldiven içinde çelik bilektir. Devlet budur aslında. Kadife eldivenle yumuşak sarılır ama sen onu efendim elini sıkarsan, kadifeyi incetirsen içeride çelik bilek var. Kırar elini. Devlet budur. Merhametle azamet aynı olan bir devlet. Ben Düzce'de başta Sayın Valimiz Selçuk Aslan olmak üzere, Sayın Emniyet Müdürümüzden, Sayın Başsavcımızdan, Sayın Belediye Başkanımızdan özellikle Kusursuz Kafedeki o konuyu tespit eden, gören e, Mine Hanım, oradaki yönetici ve Senem öğretmene gerçekten gerçekten o yavrulara, oradaki insanlara olması gerektiği gibi davrandıkları gibi ve bu meselenin ortaya çıkmasından sonra bir tane e, mazlumun hakkını bin tane devletimizin adamı efendim savunduğu için de gerçekten çok mutluyum. Siz de mutlusunuz biliyorum. Allah devletimize, milletimize zeval vermesin. Devleti olmayanların halini görüyoruz.
Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün umre vazifesi için kutsal topraklara giden C H P'li Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'a yönelik yaptığı eleştirel paylaşımı da gündemine alan Ünsal şunları kaydetti.
Şimdi Tanju Öz, Özcan, Bolu Belediye Başkanı, Doktor Faruk Özlü Düzce Belediye Başkanı. İtişiyorlar. Söyleniyorlar. Aşıklar gibi birbirlerine mehtiyeler düzüyorlar. O ona bir şey diyor, o ona bir şey diyor. Faruk Bey efendim Umre'ye gitti, Umre'ye gitti, burada şov yapıyor diyor. Tamam. Şimdi bizim manevi anlamda, tabii buna ehemmiyet verenler için söylüyorum. Manevi anlamda bildiğimiz bir şey var. Cenab-ı Rabbül Alemin, alemlerin Rabbi Allahu Teala çağırmadan Kabe'ye gidilmez. Çağıracak. Allah'ın evi orası. Biz böyle bir inanıyoruz. Böyle biliyoruz. Belki de yanlış inanıyoruz. Bilmiyoruz da biz böyle inanıyoruz. Tanju Özcan'ı Allah oraya çağırmış. Nasip etmiş. Tamam. Nasip etmiş. O da oraya gitmiş. Oradaki niyeti, demek ki Allah'a karşı iyi bir niyeti varmış. Allah onu nasip etmiş. Oradaki niyeti, niyeti gerçekten o niyetle beraber e, yücelik, maneviyat, o Allah'ın muhabbetine, o haşmetine, o ziyaretine uygun bir ruh halindeyse, değil mi? Allah onu mükafatlandırır. Şov yapıyorsa cezalandırır, rezil eder. Bu aynı şekilde oradaki niyeti halis değilse Faruk Özlü bu işten efendim beklediğini alır.
Ama gerçekten niyetinde, ibadetinde, inancında Tanju Bey efendim samimi ise Faruk Özlü bir bunun da bedelini, manevi bedelini, Allah'ın adaletini de görür. İşin doğrusu bu. Burada fazla konuşmaya gerek yok.